Bilgehan merhaba. Fonksiyonlar konusunun birinci sorusuyla başlayalım. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı ve F A eşittir üç A eksi iki olsun. Buna göre f eksi iki ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi fonksiyonumuzu yazalım. F A eşittir üç A eksi iki ve bizden istenen f eksi iki eşittir soru işareti. Burada yapacağımız şey şu. F fonksiyonunun içerisinde a gördüğümüz yere eksi iki yazacağız ve sorumuz tamamlanmış olacak. Yapalım. F eksi iki eşittir üç çarpı a gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. İşaretim eksi iki. Yani üç a eksi ikide a gördüğüm yere eksi iki yazdım. Bu kadar. Devam ediyorum. F eksi iki eşittir üç çarpı eksi iki eksi altı eksi iki. O da eşittir. İşaretler aynı olduğundan dolayı topluyorum. Eksi sekiz. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. F fonksiyonu R'den R'ye tanımlı ve fx artı bir eşittir iki x eksi üç olsun. Buna göre f üç kaçtır? Şimdi fonksiyonumuzu yazalım. F x artı bir eşittir iki x eksi üç. Peki bizden istenen ne? F üç. Şimdi fonksiyonun içerisinin üç olması gerekiyor. Bizim fonksiyonumuzun içerisinde x artı bir yazıyor. Yani x artı birin üç olması gerekiyor. O zaman x'in iki olması gerekir. Yani x gördüğümüz yere iki yazarsak fonksiyonun içerisi f üç olmuş olur. Eşittir. Peki fonksiyonun içerisindeki x'e iki verirsek fonksiyonda x gördüğümüz yere kaç yazacağız? iki yazacağız. Yazalım. iki çarpı, arada çarpı var. X gördüğümüz yere iki yazdık, eksi üç eşittir. iki kere iki dört, eksi üç, cevap bir. Demek ki f üçün değeri birmiş. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Üçüncü soruyla devam edelim. Gerçek sayılarda tanımlı iki fonksiyon fx eşittir x artı bir ve gx eşittir iki x eksi üç olduğuna göre f üç çarpı g üç hangisidir? Şimdi fx fonksiyonunu yazalım. Fx fonksiyonu x artı birmiş ve gx fonksiyonu da iki x eksi üçmüş. Soru bizden f üç çarpı g üç değerini istiyor. Demek ki fonksiyonda x gördüğümüz yere üç yazacağız. Yazalım. F üç eşittir üç artı bir o da eşittir dört olacak. Peki g fonksiyonuna yazacağız? G fonksiyonuna da üç yazacağız. G üç eşittir. X gördüğümüz yere üç yazacağız. Eksi üç. Dikkat edin. X gördüğümüz yere üç yazdık. Eşittir. iki kere üç altı eksi üç eşittir üç. Demek ki F üç dörtmüş çarpı G üç üçmüş. Doğru cevabımız on iki olur. Yani A seçeneği.